Merhaba arkadaşlar. Evet. Yeni videomuzda beraberiz. Bugün Kemal sizlere oyuncaklarını gösterecek ama önce şu kitapları anlatacak.
Bu örümcek, örümcek, örümcek bu.
Evet, iki tane kitabımız var. Üç boyutlu kitabımız var. Bir tane deniz hayvanları, bir tane de orman hayvanları olarak bu kitaplar bize Kemal'in yani kuzenlerinden hediye gelmişti.
Bu örümcek. Bu örümcek.
Evet. Şimdi burada ne var? Bu bir örümcek mi Kemal?
Evet. Spiderman'in o. Bak orada da örümcek yazıyor.
Evet, şimdi bu oyuncak nasıl oluyor? Tabii çoğu kopmuş, kırılmış. Kemal birazcık sert oynamış. Mesela böyle bir özellik var. Kıpırdaması lazım ama bu kıpırdamıyor. Çünkü bunu bozmuş Kemal ve Zeynep. Daha sonra neler var?
Bu karınca.
Bakın burada bir tanesi kalmış.
Bak karınca.
Ayağı kalmış. Evet, böyle karıncalar ne yapıyor böyle? Şuradan mı yapıyoruz? Evet, bakın. Sonra yenisini alıyoruz. Sonra yenisini alıyoruz. Karıncalar böyle 40 karınca dönüyorlar. Karıncalar çalışırken Uğur böceği ne yapıyor Kemal?
Örümcek onu almış.
Ağustos böceği, Uğur böceği ne yapıyor?
Onu almış.
Yatıyor. Karıncalarsa çalışıyorlar. Buradan çevirebiliyoruz bunu. Şöyle görüyorsunuz. Daha sonra diğer sayfaya geçtiğimizde ne var? Burada bir tane sincap mı var?
Sincap.
Bunu nasıl kıpırdatabiliyoruz? Evet, bakın buradan bir tane kelebek çıkıyor.
Ama onu ben koparmıştım.
Şöyle, evet, Kemal de birazcını koparmış. Bir de burada bir şey var. Buradan da çıkıyor bir tane, görüyor musunuz? Şu anda yok, şimdi var.
Gözleri var.
Şu an yok, şimdi var.
Kafasını sallıyor.
Gerçekten güzelmiş.
Bak.
Aa, oradan da kafasını mı sallıyor?
Saklanıyor.
Aşağı yukarı yapıyorsunuz bunu da, anladım. O da yuvasına girip çıkıyor. Bak, girdi ve çıktı. O da aa, gerçekten çok güzelmiş.
Evet.
Buraya gelelim. Burada neler var Kemal?
Öğretmen bu.
Evet, bunun da oyun alanları gene kaybolmuş. Birazcık.
Bak
Normalde şöyle saklanıp çıkıyordu bu ama şeyi yırtılmış özelliği.
bu koşup geliyor.
Ondan sonra başka ne var? Burada bir hikaye anlatılıyor tabii ki.
Aa, kurbağa!
Bakın.
Kurbağa!
Bakın burada balıklar sırayla girip çıkıyorlar. Çok güzel.
Aa, orada orası gibi.
Kurbağa var. Şu ne? Aa, bunun da özelliği bozulmuş. Aa, şurada da var. Ha, bu şeydi, balıklardı. Tamam. Aa, bu kitap bitti.
Ona bak.
Hadi öteki kitaba bakalım. Biraz da okyanus hayvanlarına bakalım.
Bunlar Yunus.
Yunuslar mı? Nereden çeviriyoruz? Şuradan. Evet, bakın şurada parmağımızı sokup çevirdiğimiz zaman yunuslar gidiyor. Şimdi geldiler. Tekrar denize atladı. Ötekisi geldi. O denize atladı. Böyle devam ediyor. Çok güzel. Burada neler var Kemal?
Onları saldıracağız birazdan.
Burada neler var? Burada da bir şeyler çıkıyordu.
Onları saldıracağız.
Burada da bir şeyler çıkıyordu ama yırtmış Zeynep maalesef. Aa, şurada da ayıcık var. Bakın burada küçük foklar çıkıyorlar.
Ben yırttım onu.
Şurada da kuşlar hareket ediyorlar.
Ben yırttım. Ben yırttım onu.
Bakın.
Ben yırttım.
Bunu sen mi yırtmıştın? Zeynep değil mi? Zeynep'e boşuna suç attık. Bakın böyle böyle işte güzel bir oyuncak vardı ama güzel oynamazsan bozulur.
Bu hazine. Bu hazine.
Aa evet, hazineyi arkadaşlar bulabilecek mi sence? Nereden yapılıyor sizce arkadaşlar hazine? Evet, bakın. Bunu buradan çektiğinizde hazineyi buluyorsunuz. Burada ne var? Bir de burada da gördüğünüz gibi ahtapotun kolları oynuyor. Oynat bakayım kolları Kemal, ahtapot gibi. <laughs> Evet, gerçekten de öyle. Başka var mı? Aa, bir sayfa daha varmış. Bunu çektiğimizde aa, o da kopmuş. Şunda ne var? Aa, bir balık çıkıyor şuradan. Aa, gerçekten güzel.
Bu köpek balık.
Bir de şurada şey var.
Bu köpek balığı.
Evet, bağlantısı vardı. Bu da aslında kayboluyordu.
Bu köpek balığı.
Yılan, su yılanı ve geri geliyordu. Doğum günü yapıyorlardı değil mi burada? Su yılanı hediyesiyle beraber geliyordu. Burada pasta vardı. Bakın burada aslında masa kurmuşlar. Hayvanlar pasta yapıyorlardı. Yengeç de katılmış onlara. Bu da böyle.
Yengeci sürpriz yapmışlar.
Evet. Tamam. İki tane kitabımız böyleydi arkadaşlar. Evet Kemal, bay bay yap bakalım.
Bye bye.
Bay bay.